Beşinci sorumuzla birlikteyiz. Bir markette iki farklı marka bal satılmaktadır. Biri altı yüz gramlık, diğeri sekiz yüz gramlık kavanozlar içerisinde satılan bu ballar ve satış fiyatları gösterilmiştir demiş. Burada arkadaşlar görüyorsunuz A marka balın satış fiyatı ve gramı. Burada da B marka balın satış fiyatı ve gramı. Son bir hafta içerisinde marketin A marka balın satışından elde ettiği gelir B marka balın satışından elde ettiği gelire eşit olmuştur. Bakın arkadaşlar neler eşit olmuş burada? Gelirler eşit olmuş. Buna dikkat edin. Buna göre marketin son bir hafta içerisinde bu iki baldan yapmış olduğu toplam satış miktarı en az kaç kilogramdır demiş. Hemen arkadaşlar soruya bakalım. Bize ne eşit demişti burada? Gelirlerin eşit olduğunu söylemişti. O zaman gelirler eşit olacaksa hem yüz altmışın hem yüz seksenin ortak bir katı olması lazım. Buradan elde ettiğimiz gelirle buradan elde ettiğimiz gelirin aynı olabilmesi için burası yüz altmışın bir katı olacak. Burası yüz seksenin bir katı olacak. O zaman ne diyoruz? yüz altmış ve yüz seksenin bir katı olacak. Hemen yüz altmış ve yüz sekseni yazıyorum. Katı olacaksa bunların neyini bulacağız biz? Ekokunu bulacağız. Arkadaşlar ikiye ve beşe böldüğümüz zaman buradan on altı, buradan ne gelecektir? on sekiz. ikiye böldüğümüz zaman sekiz, burası dokuz. ikiye böldüğümüz zaman dörde dokuz, ikiye böldüğümüz zaman ikiye dokuz, ikiye böldüğümüz zaman bire dokuz, üçe böldüğümüz zaman üç, burası zaten bitti. üçe böldüğümüz zaman bir. O zaman arkadaşlar buradaki ifadeye bakarsak şurası ne olacaktır? yüz altmış ve yüz seksenin ekoku olacaktır. Ekok. Burayı çarparsak bir, iki, üç, dört, beş tane iki var. iki üzeri beş çarpı bir tane beş var. beş üzeri bir çarpı iki tane de üç var. üçün karesi şurası şey gözükmez. Şimdi arkadaşlar buradan ne gelecek? otuz iki çarpı beş çarpı dokuz. Buradan da çarparsak yüz altmış çarpı dokuzdan bin dört yüz kırk T L gelecek. Demek ki ben bu baldan, A marka balından ve B marka balından toplamda bin dört yüz kırk T L satarsam İkisi de ne olacaktır arkadaşlar? Eşitlenmiş olacak. Şimdi bize neyi sormuştu? Bir hafta içerisinde bu iki baldan toplam kaç kilogram satış olmuştur en az miktarda diye soruyor bize. O zaman diyorum ki A markadan kaç kavanoz bal satmışım? Bunu bulmak için ne yapıyorum? bin dört yüz kırk T L ben burada total kazanç sağlamışsam bunu yüz altmışa bölüyorum. yüz altmışa böldüğüm zaman buradan ne gelir? dokuz gelir. Demek ki dokuz adet ne satacağım ben burada? dokuz adet kavanoz bal satacağım. Hemen buraya geliyorum. bin dört yüz kırk T L benim total kazancım vardı. Her bir kavanozum yüz seksen T L olduğuna göre bin dört yüz kırkı yüz seksene bölersem arkadaşlar buradan ne gelecektir? sekiz adet kavanoz bala denk gelecek. Demek ki buradan sekiz adet, buradan dokuz adet ne satıyorum? Kavanoz bal satıyorum. Bize toplam kaç kilogram olduğunu sorduğuna göre A marka kavanozdan dokuz adet satıyorum. altı yüz gram çarparsak arkadaşlar buradan beş bin dört yüz gram adet. Diğer taraftan B markaya baktığımız zaman sekiz adet kavanozumuz var. Her biri sekiz yüz gram. sekiz yüz ile çarpıyoruz. Buradan da ne gelecek? altı bin dört yüz gram gelecek. Bu ikisini topladığımız zaman arkadaşlar sıfır, sıfır, sekiz, on bir gelecek. Bu nedir arkadaşlar? Gramdır. Bizden ne istemişti soruda? Kilogram istemişti. Kilogramı grama çevirirken ne yapıyorduk? Bine bölüyorduk. Yani bin gram bir kilogram olduğundan dolayı gramı kilograma çevirirken biz bine bölüyorduk. Burayı bine bölersek arkadaşlar sonucumuz ne gelecektir? Virgül kaydırma olayını biliyorsunuz diye devam ediyorum. on bir virgül sekiz kilogram toplam satılan toplam satılan bal miktarı olacak. Bu yüzden de cevabımız C. Takıldığınız bir yer varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.